Bizde her şey geldiniz.
Bu kanalda her şeyi bulabilirsiniz. Eğlence, bilgi, macera ve daha fazlası.
Sizlerle birlikte güzel anılar biriktirmek ve eğlenceli zamanlar geçirmek için buradayız. Çünkü bizde her şey var, en güzel şeylerin paylaşıldığı bir yerdir. Haydi bu keyifli yolculukta birlikte olalım.
Abone olmayı unutmayın.
Ocak farklaşıyla ödenecek. Yazan, C N N Türk. T B M M Plan ve Bütçe Komisyonu'nda dün AK Parti'nin devletin işverene asgari ücret desteğini yedi yüz liraya çıkaran, kısa çalışma ödeneğini de otuz bir Aralık iki bin yirmi beşe uzatan kanun teklifi görüşüldü. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın, S S K ve Bağ-Kur emeklilerine ilave beş puan artış yapılacağını, emekli maaşı alt sınırının da on bin liraya çıkarılacağını açıklamasının ardından gözler komisyona çevrilmişti. Her iki düzenleme, AK Parti ve M H P milletvekillerinin hazırladığı iki ayrı önergenin kabulü ile teklife eklendi. Buna göre, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yüzde otuz yedi nokta beş yedi olan zam oranları yüzde kırk iki nokta beş yediye çıkarıldı, en düşük emekli aylığı da yedi bin beş yüz liradan on bin liraya yükseltildi. Bu iyileştirmelerin Ocak ayını kapsaması kabul edildi. Ocak aylıklarını yüzde otuz yedi nokta beş zamlı alacak olan emeklilere, farkları Şubat'ta ödenecek. Kaynak, Milliyet Coşkun Ergür. Milliyet Coşkun Ergür.